Umarız ki yeni yeni festivallerle yeni yeni açılımlar yaparız. Ki Edirne'de geçen gün bir konuşma oldu. Edirne'de ne yok deseler caz yoktu denildi ama o da geldi. Şükürler olsun, daha ne olsun diyelim. Edirne'mizi tebrik ediyoruz.
Bu çok kıymetli bir şehirde yaşıyoruz. Ya ben Edirne'de yaklaşık 4 aydır görev yapıyorum. Geldiğimden itibaren şehri tanıyoruz, coğrafyasını tanıyoruz, kültürünü tanıyoruz. Tanıdıkça şunu hissetmiştim. Edirneliler çok şanslı, çok kültür hazinesi şeklinde bir şehirde yaşıyorlar. Hatta bu şehirde yaşayan herkes bunu hissediyor ama bugün biz onlardan daha şanslıyız. Böyle güzel bir etkinliği hep birlikte paylaştık. Şehrin geri kalanından bir adım öne geçtik. Ben hepinizin adına çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.